Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir poğaça tarifi paylaşacağım. Hazırlaması çok kolay ve görüntüsü gerçekten çok güzel. E, tarifimiz susamlı simit poğaça. Poğaça için bir paket yaş maya kullanacağım. Zaten hemen e, videoyu ekledikten sonra alta malzeme listesini yazacağım. Alttan malzeme listesine bakabilirsiniz. Şimdi teker teker malzemelerimi ekliyorum. Önce bir paket yaş mayayı böyle karıştırma kabıma alıyorum. Ilıtmış olduğum yarım litre sütüm var. Sütümü mayanın üzerine döküyorum. Şimdi bir üç beş dakika maya ve sütü bu şekilde bekleteceğim. Maya sütün içerisinde iyice eridi. Bir çay bardağı sıvı yağ var. Ben zeytinyağı kullanıyorum. iki adet yumurtanın beyazını hamura ekleyeceğim. Sarılarını üzerine süreceğim. Burada da iki adet yumurtanın beyazı var. Onları da ekliyorum. Yarım çay bardağı toz şeker ekliyorum. Bunu da şöyle serpiştiriyorum. Bunu da karışımın üzerine ekliyorum. Ve yumuşak bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Eğer çok e, cıvık olursa birazcık, çok azıcık un ekleyebilirsiniz. Hamurun dokusunun birazcık yumuşak olması gerekiyor. Çok sert olmaması gerekiyor. Puf puf olması için. Şimdi hamurumu yoğuruyorum. Bu şekilde bir saat kadar mayalandıracağım. Mayalandıktan sonra şekil vereceğiz. Hamurum güzelce mayalandı. Şimdi üzerinden streç'i alıyorum. Pufidik çok güzel bir hamur oluştu. Mayalanmış olan hamurumu iki parçaya ayırdım. Şimdi bir parçasını aldım. Hafif un serpiştirdim. Şimdi bu şekilde bir aparatla hamurumdan yuvarlak daireler keseceğim. Bu şekilde bir aparatınız yoksa büyük su bardağının ağzıyla da bu şekilde yuvarlak daireler kesebilirsiniz. Şimdi ortasını da yuvarlak bir daire keseceğim. Ben şöyle minik çikolata kavanozunun ağzını kullanarak bu şekilde ortasında delikler açacağım.
Poğaçalarımın tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra diğer hamurumu da aynı şekilde açarak hazırlayacağım. Bu kalan parçaları da tekrar birleştirip onları tekrar bir araya getireceğim. Tekrar açıp onları da simit poğaçalar yapacağım. Şimdi hazırlamış olduğum simit poğaçalarımı güzelce fırın tepsime yerleştiriyorum. Poğaçalarımın üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Şimdi poğaçalarımın üzerine susam serpiştiriyorum bolca. Poğaçalarımı yarım saat kadar mayalandıracağım. Fırını açmadan fırında mayalandıracağım. Daha sonra iki yüz derece fırında üzerleri ve altı iyice kızarana kadar pişireceğim. Poğaçalarım piştiler. Çok güzel oldular. Böyle yumuşacık göstermek istiyorum. Bakın. Böyle pamuk gibi. Çok sıcak olduğu için bölemiyorum şu anda. Tariflerimi izledikten sonra beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yepyeni çok güzel tariflerle görüşmek dileğiyle.